Geldiniz. Bugün sizlerle beraber Score Hero oynayacağız. <coughs> Bu arada kendimizi değiştireceğim bir saniye içinde. Adımız İbrahimovic yazacağım. Çünkü İbrahimovic deseni yaptık. Bu da şey olsun artık yani. İbrahim. Heh, tamam. İbrahimovic deseni yaptığımız için isim de İbrahimovic olsun. Tamam. Bu kadar yeterlidir. Ne? Neyse. 17, 16'dan bitmişti. 17'den devam ediyoruz arkadaşlar. Oo, güven patlaması.
Down the result of this match. Can they cope with this pressure? They're playing it out from the back. Can they score here?
Şimdi o bendeymiş ya top.
Using the width here. Headed clear.
Ah be.
Passed out wide then.
O güzel pas ha.
Gets the cross in. Tries the header. Good save.
Be.
Gets the header in.
Oo.
Oh, unlucky. That will clear the immediate danger. Off his head.
Evet be. Aa, alt köşe yapsaydım ya. Devam edelim.
Welcome to this highly anticipated game. It's a real six-pointer today. Can they deliver? The keeper looks like he's going to launch this one upfield. Keeper sends it long.
Bence güzel köşe yaptığımızı. Oha.
Good clearance there.
Lan güzel hareket yaptı yalnız ha.
Really well played. Shoots! What a goal! Fantastic stuff.
Evet, bir gol benden geldi.
Looks like they've thrown it away. They switched on and conceded in quick succession. The youngster seems to have picked up a slight injury. Now this could be worrying.
O sakatlanmış mı?
A chance now to get the goal they so need. Throw. Into the danger area. Headed
Ah be, defans. Şuradan kaleye sokmayı deneyeceğim ama. Ah be, tutuyor.
Played into the box. Off his head.
Gol be.
He's put them back into it.
19'a geçelim.
Due to his injury, the star player will have to be on the bench. The win is all they need, but it won't be easy. The opposition creates a lovely move, which leads to a goal. He's coming on to try and make a difference. Keeper.
Wanting to turn defence into attack as quickly as possible.
Ve biz yeşilsek şu adamı atalım.
Forward from the keeper. Headed clear. Forward from the keeper. Headed clear.
Ya ellesene ya, geri zekalı ya.
Cleared forward by the goalkeeper. Headed away.
Ellemiyorsa ben de başkasına atarım ya. Geri zekalı ya.
Keeper sends it long. Moving down the flanks here. Headed out. Can they make it count? Shoots. Ah, that's a wonderful finish.
Kusta. <laughs> O 3 yıldız. Kendini topluyor. Yerine.
Day of reckoning is here. It all comes down to this match. It's a fight for survival. Always knew it might be difficult, but now it really is.
O
The clock is ticking by. Can they get back into this game? Well played. Good effort. Nice finish. He's put them back into it. Penalty. It's been given.
penaltı.
Can they convert from 12 yards? Penalty in the last few moments. Gets it truly is and deserved.
Evet be.
There's the final whistle. They clinched a valuable
Voleyle gol at. Bakalım kaça kadar gidiyor ki bu ya? Şimdilik 60 bu ama. Burada bitirelim videoyu o zaman. 32 32 diğer bölüm 32'ye kadar oynarız. Ondan diğer bölümde 40'a kadar oynarız. Gerçi 24'te bitirecektim ama sezon 2'yi biraz merak edin yani. Yıldızımız yetiyor. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki bölüm 32'ye kadar oynayacağım. Çok olacak hatta. Like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölüm çok heyecanlıyım biz. Heyecanlıyım yani. Hiç oynamıyorum yani, video sizinle beraber gidiyorum yani. O yüzden çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Hoşçakalın, bay bay.